Hadis-i şerif var. Sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Eşeddül belai sümmel enbiyai ilel ahire geliyor bu. Belanın şiddetlisi peygamberlere gelir. Saadet devrine okuyalım. Yani Resulüne, sevdikleri Habibine Mekke müşrikler neler etmişler. Ne cefalar, ne ezalar. Cefa peygamberlere verilmeseydi bizim gibi bu senelerde hatta kıyamete kadar gelen insanlar ne derdi biliyor musun? Allah-u Teala peygamber rahatlık içinde geçiriyor. Bize geldi, biz de senin kulunuz ama ya Rabbi iptila, nusubet çok verin bize derdi. Bu da Allah'a bir isyandır. Bize örnek Paris değil, Amerika hiç değil, Rusya değil, bilmem nerede değil. Örnek Medine-i Münevvere Allah'ın Resulüdür örnek. Bir ve batınımızı oraya çevireceğiz. İptila geldiği zaman şikayet etme. Çok hakkı hayırlıdır. Eğer bir kişiye ya bıktım ben bu tarika aliye girdim, ben girmezden evvel işim çok güzeldi. Girdim iptila, nusibet, sıkıntılardan kurtarırım. Allah-u Azimüşşan bunun, bunun hakkında ne diyor biliyor musunuz? Kulum beni kuluma şikayet ediyor. Bana sabır nerede? Sabır lazım. Muhteremler, dikkatli olun. Ben bir kuluma iptila, nusibet, sıkıntı vesaire çeşitlisi verdiğim zaman kulum sabrederse onun günahlarını hepsini affı mağfiret ederim. Sabırlı olmazsa ne yapabilirsin? Hiçbir şey yapamazsın. Gidersin görür ki cehennem boylarsın. Sabrı et ki kazanasın. Sabreden derviş muradına ermiş. Zafer kaynağıdır. Bilmek lazım. Bir kuluma iptila diyor sonra.
Edilir ve o belaya sabrederse, bunun karşılığında ben ona cenneti veririm.
Sabır edersen işte kadar. Sabredenlerin karşılığı Rabbim müjdeliyor. Ey kullarım sabredin. Buna geçicidir o. Bir iptila, musibet insanı da hasta daima durmaz. Sabırlı ol biraz. Şifayı Allah'tan iste, kuldan isteme. Şifa vericidir. Doktorun hiç burada rol yoktur. Rol yoktur. Nedir rol? Onlar bir sebeptir. Sebeplerden çok beklemek hatadır, isyandır, şirktir. Sarılacağız. Bu sebepten Rabbimin lütuflarını bekleyeceğiz. Allah'ımız ne lütfedecek? Bakalım diye seyrine bakın, sabır ediyor. Allah-u Teala böyle kulları müjdeler verir. Bunun karşılığı cennettir diyor. Diyor ki bir daha sevindirici var. Ne diyor? Rabbim buyuruyor ki ehli tevhid kullarımı cehennem ateşinde yakma haya ederim. E kimlerdir?
Dervişan ve doğrudan ehli tevhid, tevhid nedir onu evvela öğrenelim. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah tevhiddir. Aslında çoğunuz bilmez. Arapça la kabul etmiyorum. Ey kulum ne kabul etmiyorsun manayı hülasadan? İlah kabul etmiyorum. Kimden gayri? İllallah. Senden gayrısını ben tapınmıyorum. Rab tanımıyorum. Senin narın da hoş, nurun da hoş, gülün de hoş, dikenin de hoş. İlla Allah sensin. Sana kulluk ediyorum ya Rabbi. Öğrenmek lazım. Eğer bunları öğrenemezsen bahçıvan beygir olmayalım. Bahçıvanlar vardı şehirlerde. Bir e, dolap yapardı, kuyuya salarlardı. Hayvanı beygirin gözlerini bağlarlardı. Bir kamçı döner, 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 döner. Ne zaman bahçıvanın işi bitti, gözlerini açıp deve zannedin biz çok yol aldım. Bahçenin etrafına dönüyor. Biz onlardan olmayalım. Teala'nın vermiş aklına atla tefekküre dalalım.